Gel. Niye getirdin o saksıyı odama?
Hünkârımız emretti sultanım.
İşittim ki odandan çıkmak istemiyor musun?
Baba, ben... Ben sadece çok üzgünüm.
Evladını cennete yolladın. Kolay değil güzel kızım. Lakin bilmez misin? Baki olan yalnızca Allah'tır.
Bilirim. Bilirim lakin içime bir ateş düştü. İçim yanıyor. Kokusunu duymadan, yüzünü görmeden kaybettim ben bebeğimi.
Kaybetmedin güzel kızım. Ebedi alemde kavuşmak üzere Rabbimize emanet ettin.
Sanki bir daha hiç gülemeyecekmişim, mutlu olamayacakmışım gibi hissediyorum.
Mevlana der ki, bir gün gelir açmaz dediğin çiçekler açar. Gitmez dediğin keder gider, bitmez dediğin zaman geçer. Hayat öyle bir sır ki, önce şükür, sonra sabır, sonra da inanmak gerek. Al bu saksıyı camın önüne koy, güneş görsün. Ara ara sula toprağını. Sonra sabırla bekle. Kış geçecek, elbet bahar gelecek. O vakit bu saksıda bir lale açacak. Senin de yüzün gülecek kızım. Sabrın sonu selamet.